Dil değişir, zulüm değişmez.
Şamil Basayev, kimilerine göre terörist, kimilerine göre ise yeni Kafkas kahramanı.
Bir adam düşünün, beraberindeki 150 savaşçıyla birlikte Rusya'ya gizlice girip bir şehri adeta ele geçiriyor. 1500'e yakın Rus rehin alıyor ve sonra da istediklerini Moskova'ya kabul ettirip rahatlıkla kaçabiliyor. Üstelik yaptığı bu eylem Moskova'nın altını üstüne getiriyor. Bakanlar bu yüzden istifa etmek zorunda kalıyorlar.
Садитесь, садитесь.
Борис Николаевич, я таким тоном не сяду.
Садитесь.
Я не сяду.
Нормальный тон.
Давайте мы поговорим один на один.
Садитесь. Нет, один на один мы не поговорим.
Если тогда я вообще буду.
Садитесь, пожалуйста.
Я не сяду. Вы можете меня садить. Ну как?
Надо, чтобы прекратить кровь, поэтому хватит.
Мы хотим этого, я
Отвоевались.
Борис Николаевич, я хочу с вами один на один поговорить.
Отвоевались.
Я думаю, что вы потом будете выигрыше.
Отвоевались. Отвоевались. Отвоевались.
Давайте мы
Я прошу все с этой стороны. С этой стороны. Нет, минуту. Сидите здесь. Садитесь сюда.
O gün 300 Rus askeri öldürdük. 3 helikopter düşürdük. Onlar bize saldırdıklarında ilk olarak hastaneleri, doğum evlerini, petrol kuyularını vuruyorlardı. Biz zorunlu olduğumuz için hastaneye girdik. Onlar burada gelip yaşlıları, çoluk çocuğu öldürürlerken dünya neredeydi? Onlara niye terörist demediler? Bugün bana terörist demeleri umurumda değil. Benim ne yaptığımı Allah biliyor. Ben halkım için savaşıyorum. İnsanların ne düşündükleri umurumda değil.
Şeyh Şamil, imam olarak seçilmesinin ardından Ruslarla barışı teklif etmeyi dahi yasaklar ve böyle bir teklifle gelenin cezalandırılacağını bildirir. Ancak bir grup Rusların yeni bir anlaşma teklifini ona sunmak ister ve annesini kıramayacağını düşünerek Şeyh Şamil'e annesini gönderirler. Annesinin sözleri üzerine derin bir üzüntüye kapılan Şeyh Şamil bir mescide kapanır ve 3 gün sonra halkın karşısına çıkarak şunları söyler. Anamın bu meselede merhametinin çokluğu sebebiyle başkalarına şefaat etmesinden başka hiçbir hatası yoktur.
Bu yaptığı hatanın cezasını da manevi olarak şu ana kadar çektiği ızdıraplarla ödemiştir. Maddi cezayı da onun her şeyine varis olan oğlu çekecektir. Bu sözlerin ardından halkın gözleri önünde kendisine 100 kırbaç vurulmasını emretmiş ve anasının cezasını çekmiştir. Bu olay istiklal mücadelesindeki kararlılığı ve davasındaki samimiyeti gözler önüne sermiş ve halk Ruslarla mücadele etmenin din ve vatan borcu olduğunu kesin olarak anlamıştır.